Kalorifer radyatörleri ay başına kadar takılmalı.
Peki beyim.
Ah, hoş geldin. Sen çık. Ne bu?
Olamayacak. Evlenemeyeceğim. Ne senle ne de bir başkasıyla.
Neler saçmalıyorsun sen?
Affet beni.
Birdenbire ne oldu? Anlat! Seni seviyorum. Ne istersen yapacağım. Mesut olacaksın. Binbir gece masalı yaşayacaksın. Daha ne? Ne eksiğin var?
Çok istedim inan. Senden daha çok istedim. Ama imkansızmış.
İmkansız olan neymiş? Herkes duydu evleneceğimizi. Şimdi pat diye bırakıp kaçamazsın. Oynayamazsın benimle.
Alın yazım buymuş, lanet olsun.
Bırak bu roman laflarını. Evleniriz, sonra belki ayrılırız. Yoksa bir tarafa gidemezsin. Su gibi para harcadım sana. Şımardın! Bana açmaz yapmaya kalkışma, canını okurum.
Yapamayacağım. Kalamayacağım buralarda. Çok çırpındım. Çok dayandım. Olamadı. Yüreğimden çıkamadı Yakup. Evlenmesine, düğününe gücüm kalmadı artık. Kendimi tutamam, her şeyi söylerim. Kendimi de, onları da, Rıza babayı da yakarım diye korkuyorum. En iyisi uzak bir yerlere gitmek. Göz görmeyince gönül katlanırmış.
Hoş geldin abi.
Oo, buranın yolunu bilir miydin sen? Merak etme, badana boya yaptıracağım, hale yola koyacağım burayı da evi de. Gelin hanım kızımız eskaza, gelecek olursa küşayişli görecek her yeri.
Evlenmeyeceğim baba.
Ah.
Olacak iş değildi zaten. Ayrıldık.
Budala! Hep kafanın dikine git bakalım. Kamyonculuk belki kurtarır seni.
İşi de bıraktım.
Ha?
Buralardan da gidiyorum.
Anlamadım. Nereye?
Bilmiyorum şimdilik. Mektup yazarım. Habersiz bırakmam sizleri.
Nereye dedim, ne oldu? Bizleri nasıl bırakırsın?
Bağırışmayalım, ver elini.
Ha? Hem güzelim zengin kızı bırak, hem işten ayrıl, hem bizi terk et, hem de bağırışmayalım, öyle mi? Ne oldu birdenbire?
Hiç.
Nasıl hiç? Babanım ulan! Sebebini bilmek hakkımdır.
Yok, hiçbir sebebi yok, sıkıldım buralardan.
Sıkılmış! Çoktan beri dayağımı yemedin. Seni ayağımın altına...
Ne yapsan nafile, gideceğim buralardan! Nurten evleniyor nasıl olsa. Ben de temelli gitmiyorum. Bir gün dönerim elbet. Hayır duanı eksik etme üstümde.
Kimden duydun? Kim söyledi hemen? Çok gayret ettim baba. Çok zorladım kendimi. Olmadı. Olamazdı. Olabilseydi keşke. Daha fazla üzmeyeceğim seni. Hakkım yok. Öz babam olsa çekmezdi beni bu kadar.
Bıraktın mı Halil'i yoksa?
Affet.
Neden ayrıldın? İkinize de yazıklar olsun. Kursağınıza haram lokma sokmadım. İkinizi de namusumla büyütmek için var gücümle çalıştım. Şu ihtiyar zamanımda yüzümü güldüreceksiniz diye ümitlendim. Ah. Sen Yakup'tan iyisin gene. O daha beter hayırsız. Hem kızı bırakmış, hem işi.
Ayrılmış mı? Evlenmiyor mu?
Evlenmesin, çalışmasın, ne yapalım? Sağlık olsun derdim, ben çalışır bakardım Yakup'a. Gık demez sabrederdim. Bir de evi terk etti. Bıraktı. Beni de, seni de.
Niçin gitti? Neden bıraktın?
Durduramadım.
Nereye gitti?
O da bilmiyormuş. Uzak bir yerlerden mektup yazacakmış bir gün.
Ne zaman gitti?
Az önce. Yakup'um, sebebi iftiharım. Ah, evlat büyüt de hayrını gör. Halil'den ayrıldığına seviniyorum şimdi. Hiç değilse sen varsın. Yalnız kalmayacağım sayende.
Dimitri! Yakup'u gördün mü?
Evet, az önce iskelede doğru gitmiş. Ne var, bir şey olmuş?
Yakup!
Bizim çocukları gördün mü?
Yakup'tan sonra Nurten de bindi vapura. Çok telaşlıydı.
Eşek Rıza. Çok geç anladım. <laughs>
Yakup! Seni görmeden, senin yanında olmadan yaşayamam ben. İster döv beni, ister küfret. Yüzüme tükür, öldür istersen. Ama beni bırakıp gitme. Seni seviyorum Yakup!
Olamaz.
Neden? Sana abi dedim diye mi? Aynı evde beraber büyümüş olmak mı bütün suçumuz? Seni seviyorum. Saklayacak gücüm kalmadı. Gizli gizli değil, bağıra bağıra seviyorum. Yaşamak için sana muhtacım ben.
Asıl ben muhtacım sana.